Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Şu anda görmüş olduğunuz gibi Livik haritasındayım ve takım arkadaşlarımla beraber sizlere güzel bir video çıkarmaya çalışacağım. Bugün Ferdi ve Güneş var yanımda. Arkadaşlar merhaba.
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 Kimse gelmedi herhalde. İkisinden ben aldım.
Aa, hiçbir şey bırakmadım mı?
<laughs>
<laughs> Evet.
Tamam, 3 seviyeyi aldın o zaman.
Bayağı gitmişsiniz. Ben fark etmedim gittiğinizi.
Adamlar buradan çatışıyor. Adamlar solda. Şuradaki kayanın oralarda var.
Marked a location.
Beni gördü. Gördüm adamı.
Sen arkana odaklandıysan güzel olur. Gitmişsin şeyine bak.
Adam evin çatısında.
Ferdi vuruyorlar.
Şuradaki evin çatısındaydı.
Marked a location.
Ağacın arkasında.
Hangi ağacın? Bayılttım beni. Şu ağacın arkasındakini baydım.
Marked a location.
Arkadaşı geldi onu kurtarmaya.
Evet, gördüm.
Bir daha baydım onu. Adam evin çatısında şu anda. Yaklaşın istiyorsanız. Ben yaklaştım oldukça. Sarı bina var ya, sarı binanın tam dibinde bayılttım. Şu anda adamını kurtarıyor. Bitirdim.
Biz senin tarafına geri mi gitsek?
Dönelim istiyorsanız.
Hı hı.
Aa, orada adam var bak.
Watch out!
Gördüm.
Gördünüz mü?
Bak sağdan da gidiyor adam. Şu tarafta.
Marked a location.
Bayıldı.
Öldü. Burada büyük ihtimal tek değil o.
Adamı vurdum, bir de biri daha var. Adamın öldürdüğü biri daha var.
Adamlar alan dışından geliyor. Adam bak şurada var. İki tane baygınlar var.
Marked a location.
Şu anda
Watch out!
iki kişiyi öldürdüm orada da. Tamam, bir tane daha geldi. Bu kadar basit. Güzel oyundu. Elinize sağlık arkadaşlar. Evet, toplam 6 leş. Güneşin 1 leş. Bayağı da hasar vermişiz. Böyle videoların devamını isterseniz bir beğeninizi alırım. Abone olmayı da unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.